Birazını açıyoruz.
Açıyor musun?
Maksat e, içinden üç saatlik test çıkartmak. Bunlardan birini seç dedim. Şunu seçti buradan. E, merhaba de oğlum. Merhaba de. Hello de.
Batırayı.
Hangisini? Oğlum şu sandıklardan birini seç hadi. Şunlardan birine dokun. Senin dokunduklarını alacağım. Hadi dokun seç.
Adım.
Tamam. Bunu aldık. Al. Yedim. Bak araya sıkıştırmış gördün mü?
Adım.
Onu değil oğlum. Kazıklanıyordu kas kalsın.
Bunu.
Ama onu aldık. Başka bir şey daha seç hadi.
Ne?
Bir tanesini seç.
Bu sütü de anlatıyor.
Hangisini seçeceksin şu kutulardan?
Ne? Bu ne?
Hadi seç bakalım.
Bu.
Tamam. Yan yana seçiyor. Bir tane daha seç bakalım.
Bu ne?
Hangisi?
Bu.
Dokun dokun. O mu? Tamam. <laughs>
Hayır, bir daha açacağım.
Dur oğlum ama bozuldu. Dur dur. Alamadık dur.
Bana ben de.
Tamam sen, sen alacaksın anneciğim. Bekle ama bak kayboldu. Dur. Kapandı anneciğim, bulamadım.
Ama diyorum bana.
Ha, şunu seçmişti. Gel al gel gel. Tamam seç hadi.
Bana bana.
Hangisini seçeceksin?
Bana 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 da.
Ama ne dediğini anlamıyoruz. Hadi seç birini.
Bana bana.
Aşkım. Ha.
Bana ne?
Ha senin eline vereyim tamam. Al bakalım hadi hangisini seçeceksin?
Bana.
Dur. Dokun.
Bana.
Dur ama bir kere dokun, bir kere dokun.
Bu nasıl?
Hangisi? Dokun ama dokunmuyorsun. Dur.
Bakın da.
Buna mı dokundun? Tamam bunu alalım.
Ben de senin. Ben de senin. Ben de senin.
Bir daha dokun hadi. Bir daha dokun. Hangisine dokunacağım?
Bunu.
Dur o ne? Tamam dokunduğunu alıyoruz ama dur.
Ben de senin.
Tamam sen dokun. Hı. Hangisine dokunacağım?
Ben de.
Hmm.
Ne seçeyim?
Ben sen dokun ben alayım tamam mı?
Ne seçeyim?
Ne seçelim?
Ne seçeyim?
Evet iki yaş aktivite arkadaşlar.
Bunu seçeyim anne.
<laughs> Oyuncu annenin oğlu.
Oh.
Oğlum ondan değil şunlardan birini seçeceksin bak.
Şundan bunları
Bak bir şey diyeceğim aşkım beni dinle. Şurada kutular var ya bunlardan birine dokunacaksın. Dokun hangisine dokunacaksın?
seçeyim anne.
Dokun anneciğim. Bu mu?
Aa.
Buna dokundu arkadaşlar, bunu alıyoruz.
Ben de
Aralara yedi emlik saklamış yalnız dikkat etmek lazım. Kaç tane aldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi dört tane daha seç.
Bir, üç.
dört tane daha seç, açacağız sonra ne çıkacak? Sürpriz çıkıyormuş içinden. Bu mu? Tamam buna dokundun, alalım.
Dokundum.
Hadi dokun, üç tane daha dokun.
Dokundum. Dokundum.
Tamam. Sana iki kaldı.
Dokundum.
Dur. Buna mı dokundun? Bekle bekle bekle. Tamam. Bir daha dokun. Son. Tamam.
Ben buraya, buraya.
Dur bunları bir açalım. Ondan sonra. Evet arkadaşlar on tane aldık. yedi mi gitti yani. İnşallah bir tane tecrübe yüzü istiyoruz.
Hadi. Bu doğru mu sonra?
İçinde şunlar çıkıyor. Şunların hepsi ıvır zıvır yani bunlar. Yani şu kritik isabet çıksa bile zarar duymadın aşkım.
Ben de bunu.
Ha, beğendik mi bunu?
Aa, bana.
Dur açalım hadi.
Ben.
Ne çıkacak bakalım.
Güzel.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Açıyoruz oğlumla. Şurada açalım ya. Şurası güzel. Değil mi anneciğim? Güzel mi?
Açılamadı.
Açalım orada. Kullan diyoruz. Olamaz. Gitti yedi yüz K.
Açılama. Ben de anne ben.
Oğlum hep yeşim taşı bilezik seçmişsin aşkım. üç tane çıktı anneciğim.
Tamam mı?
Bilezik çıkıyor arkadaşlar. yedi M çöp oldu.
Bana bak. Hadi. Hadi oldu anne ben.
Aa, çocuk hep bilezikleri almış ya. Bir daha açmam bunları. Evet oğlum benden de şanssız çıktı arkadaşlar. yedi M'e şu ıvır zıvırları aldık. Ne diyebilirim ki? Ee, bundan sonra tecrübe yüzüklerini çıkarmaya çalışmayacağız. Onu öğrendik. Satın alacağız. Şundan açmak istiyorum bir tane. Bundan da tecrübe çıkıyor. Bir tane kendim açayım diyorum. Şunu beğendim. Ya bir şey çıkacağını sanmıyorum ama hadi bakalım.
Ben çatamıyorum.
Aa, çıka çıka şu çıktı ya. Ne yapayım bunu?
Ne oldu anne?
Hmm, kötü şeyler çıkıyor aşkım.
Sana bir şey dedi.
Bundan da tecrübe çıkıyormuş.
Ama bir şey çıkıyor.
Bundan da açalım. Bu, bu pazardaki bütün şeytan kralları alalım. Var mı başka? Yok. Yani ne varmış? Ucuz diye alıyorum. Yani battı balık yan gider arkadaşlar. Alıyoruz.
Bunlardan çıkıyor.
Alıyoruz.
Resim.
Kesin kötü şeyler çıkacak.
Tutuyor.
Ama alıyoruz. Tamam.
Ama resim yok bundan. Neden?
Ee, sandık içeriği diyor. Ivır zıvırlar var. Bunlar para ediyor mu etmiyor bilmiyorum. Ben şunu istiyorum. Bir daha açmayacağım dedikten sonra yalnız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bunda.
Ha, şu an dört buçuk bir tane daha açmıştık lütfen. beş M daha gitti. beş M yedi yüz K'mız daha gitti. Bakalım.
Ama sana
Hadi artık bir tane tecrübe ver avuntuya. Muharebe çıktı. Ne yapayım muharebeyi ben? Ejder bıçağı. Of. Ya kötü şeyler yani. Şuna bak. Tecrübe ver. Aa ya bütün tecrübe yüzüğü paralarım boşa gitti şu an. Çok üzgünüm. Hep çok kötü şeyler çıkıyor. Yani çok üzgün değilim ama.
Şuna bak arkadaşlar. Açmayın böyle sandıkları. Gidin alın. Ben sizin yerinize açtım. Gördüğünüz üzere şu anda yaklaşık e, on iki, abi on üç emimi falan çöp ettim yani. Çok önemli değil benim için. Öyle. Başka videolarda görüşürüz.